Arkadaşlar ben Kadir. Bugün sizlerle beraber Hunger Games çekiyorum. Arkadaşım Efe de kayda giriyor. Evet giriyor. Ben de Minecraft'a gireyim.
Lan Allah belanı versin.
Evet. O birazdan girecek.
Giremedim kanka.
Yanımda o da. Evet biz girdik Hunger'a.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Efe, bugün sizlerle yepyeni bir videomdayım arkadaşlar. Bugünkü videomda Hunger Games oynuyorum. Yanımda Kadir var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Ben videoya girdim.
Gir kanka Hunger Games'e.
Ben hangi geçtim? Dur adımı yazıyorum. Arkadaşlar bu arada size nasıl yazıldığını da göstereyim. İlk defa çekiyoruz. Ben göstereyim.
Ee, videonun sonuna doğru gösteririz kanka.
Aynen video sonuna doğru gösteririz. Yani adımızı yazalım hemen.
Sen neredesin şu an?
Ben şu an adımı yazıyorum.
Nerede yazıyorsun?
Bekle. Slash login yam a
Arkadaşlar ismimizin kötü olduğu için kusura bakmayın. Çünkü Hunger Games kabul etmiyor.
Aynen. Aynen öyle. Normal hepsi ka- kabul etmiyor arkadaşlar. Hadi kanka neredesin?
Neredesin kanka sen?
Ben şu an tabelaların oradayım.
Ben de oradayım ama birbirimizi neden göremiyoruz? Sen de sonuncu boş mu?
Ee, bakayım. Hayır.
Join yazıyor mu?
Hayır.
Kanka biz bir çıkıp tekrar girelim.
Aynen beş dakikaya dönüyoruz arkadaşlar. beş dakika dedim size, bir saniye bay bay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar dur bir bakalım neredesin?
Düzeldi mi acaba?
Tabelaların oraya gel.
Geldim, sen orada mısın?
Neredesin hani?
Neden yoksun ya? Videoyu durdur kanka.
Arkadaşlar biz bir saniye giriyoruz, bay bay. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ee, ben kuracağım şimdi.
Girelim. Sen video devam ediyor mu kanka?
Ben kanka.
Neredesin?
Bekle kanka, ben daha yapmadım, kuruyorum.
Dur ben de çıkayım. Bekle ben de çıktım.
Kanka bana da hata veriyor Hunger Games.
Beraber. Hadi bir.
Dur dur, Hunger Games açılmıyor. E, yuvarlak şeyler dönüyor.
Aa, internetine bak.
İnterneti kapatıp tekrar açayım.
Evet arkadaşlar. Biz girelim arkadaşlar ne kadar. Evet. Şöyle adımızı yazalım. Slash l
Ben bir kapatıp tekrar açayım.
l Evet.
Tamam.
Oldu mu?
Ben girdim, dur. Sen neredesin?
Ben adımı yazdım, tabelaların oradayım. Tıp bile bulamadı değil. Uçtum tabelaların oraya.
Oğlum ben niye seni göremiyorum ya?
Yok abi.
S G iki boş mu sende?
Ha?
S G iki.
Hayır, hepsi dolu şu an. Sadece ee, bir, iki, üç, dördüncü boş. Abi doğru yerdesin.
Evet. Bende de o dolu. Abi niye böyle oluyor ya? Bir de şey deneyelim. Büyük harflerle next. Onu biliyor musun?
Ya boş ver onu ya. Biz normal şey girelim arkadaşlar şeyde. Arkadaşlar bu benim şey çıktı yani, kötü çıktı arkadaşlar. Özür dilerim size. Ee, görüşmek üzere Efe, şu an önümde iğrenç bir şey var. Gelir misin bir? Efe. Lütfen gel bir. Kaçmadım.
Oha.
Evet. Herkese görüşmek üzere. Bye.